Şimdi bazı şeyler misal kirli zeminlere yapışmıyor. Islak zemine yapışmıyor. Mesela duvar ıslak olsa sen oraya boya sürsen, çok güzel bir renk boya sürdün misal, iki gün sonra kusacak o boya atacak yani. Niye? Zemin müsait değil. Islak bir yere sürdün yani. Şimdi kalp de böyle. Kalpte fazla farklı duygular, düşünceler, hevesler, arzular, sen onun üzerine zikri getirdin, o boya gibi kusacak onu, tutmayacak. Önce altyapıyı sağlamlaştıracaksın. Duvarı kurutacaksın. Su almayacak. Ki sürdüğün boya kurusun, yapışsın. Bunun için ikisi birlikte zikrediliyor. Yani marufla münker birlikte geliyor. Ayetlerde te'murûne bil maruf ve tenhevne anil münker buyuruyor Cenab-ı Hak. Onlar marufa yöneldikleri kadar, marufu icra ettikleri kadar da münkerden, yanlıştan sakınırlar. Dikkat ederler. Sen meselenin münker tarafına eğilmiyorsun. Hep marufu yapmak istiyorsun. Evet. Namazında misal titizsin, vaktinde kılmaya gayret ediyorsun ama gözüne dikkat etmiyorsun. Bir haram nazar senden kaç namazı götürüyor biliyor musun? Bediüzzaman diyor ki rahimehumullah, giden bir namaz, böyle senin farkında olmadan harcadığın giden bir namaz sekiz yüz çeşit küçük günah cezası sana yazdırır. sekiz yüz çeşit küçük günah cezası. Düşün.